Hatay'ın Arsuz ilçesinde kontrolden çıkan otomobil uçuruma yuvarlandı. Kazada yaralanan 4 kişi itfaiye ekipleri tarafından kurtarılarak sağlık ekiplerine teslim edildi.
Dereden aşağıya buraya kadar uçmuş. 4 kişiye müdahale edildi. Araçtan çıkarıldı. Ambulansa teslim ediliyor. Son kişi kaldı.
Edinilen bilgilere göre kaza Arsuz ilçesi Karahüseyinli mahallesinde yaşandı. Seyir halindeki bir otomobil sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu uçuruma yuvarlandı. Kazayı gören çevre sakinlerinin ihbarı üzerine olay yerine itfaiye, sağlık ve jandarma ekipleri sevk edildi. Uçurumda mahsur kalan 4 yaralı Hatay Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı itfaiye ekiplerinin yoğun çabasıyla bulundukları yerden çıkarılarak sağlık ekiplerine teslim edildi. Olay yerinde yapılan ilk müdahalenin ardından yaralılar çevredeki hastanelere kaldırıldı. Kazayla ilgili inceleme başlatıldı.